Merhabalar Aslan Burçları. Hepiniz hoş geldiniz Anamnesis Tarot'a. Aralık ayı burç yorumlarınızı yapacağız. Aralık ayının birinci haftasına baktığımda ölüm ve dönüşüm, ölüm ve yeniden doğuş kartı çıktı. Burada artık bir döngünüz bitiyor. Bir şeyin sonuna geliyorsunuz. Bu bir iş olabilir, eğitim olabilir, bir inanç, bir ilişki, bir kariyer, bir eski bir plan. Yani o şeyin artık bitişi. Ama aynı zamanda yeni şeyin başlangıcı oluyor. Yani aralığın ilk haftası genel çerçevede böyle işte bir şeyleri bitirip yeniden başlayacağınız bir şey olabilir. Bu bir taşınma da olabilir bu arada işte. Ev değiştirecek olabilirsiniz. <clears throat> İkinci haftasına baktığımda dünya kartı çıkmış. Buradan bir şey alıyorum. Yani ilk kartı gördüğümde de ya sanki ikinci hafta şifalanacağınız bir sürece gireceksiniz. Kendinizi çok iyi hissedeceğiniz, güzel bir sürece girecekmişsiniz gibi. İkinci hafta gayet böyle keyifli. Yani şuradaki kızın olduğu gibi çok keyifli bir süreciniz olacakmış gibi görünüyor. Kendinizi çok mutlu hissedeceksiniz. Belki de hani bu yeniden doğuş dedik ya, o yeniden doğuş sizi böyle çok iyi hissettirebilir. O döngüyü kapatmak yine çok iyi hissettirebilir. Şöyle hani bu birinci hafta kapattığınız bir döngüyü çok zorlanmadan kolay bir şekilde kapatacaksınız ve ödülünü alacak olabilirsiniz ikinci haftada. Üçüncü haftaya baktığımda Kılıç Şövalyesi kartı çıkıyor. Yani Kılıç Şövalyesi kartında da biraz şey olarak görüyorum. Ya sanki hiç ulaşamayacağınız bir şeye koşmaya çalışıyorsunuz üçüncü hafta. Hiç elde edemeyeceğiniz bir şeye koşmaya çalışıyormuşsunuz gibi hissediyorum. Yani bunun için boşuna vakit harcamayın. Eğer her neye koşuyorsanız bunun için boşuna vakit harcamayın arkadaşlar. Üçüncü haftaya geldiğinizde yani bu ne olabilir? Bu zihinsel bir şey. Yani kılıç kartı çıktığı için. Bu oldukça zihinsel bir şey. Zihninizle yaptığınız bir şey. Ne olabilir? Örnek veriyorum. Bir kitap yazmaya hazırlanıyorsunuzdur. Bir kitap yazmak istiyorsunuzdur ve habire o kitabı yazmaya koşuyorsunuzdur. Ama sizin için belki de doğru vakit değildir o kitabı yazmak için. Bu yüzden yani bunu şimdilik rafa kaldırın isterseniz. Daha sonra bakın o koştuğunuz şey neyse daha sonra. Şimdi değil.
<clears throat> Ama sanırım bir aslan olarak koşmaya devam edeceksiniz. <laughs> Ve işte o şeye ulaşamayınca da kule kartı. Yani muhtemelen şeyi fark edeceksiniz kule kartıyla. Neden ulaşamadığınızı fark edeceksiniz. Aralığın son haftasında bir şeylere neden tam anlamıyla ulaşamadığınızı. Yani şimdi hem yeni bir dönüşümde almış olduğunuz için yeni bir şeye geçiş yapıyorsunuz ve her yeni şey insanda böyle bir burukluk oluşturur. Yani her ne kadar güzel olsa da geçtiğiniz o yeni şey insanın böyle içinde biraz burukluk oluşturur. Sanırım böyle birazcık böyle kendinizi sorgulayacağınız bir sürece girebilirsiniz. Aralığın son haftası. İşte yılı değerlendirmek gibi düşünebilirsiniz. Ben münzevi kartı çıktı bu arada tavsiye kartınızda. Geri çekilin ve enerjinizi yenileyin diyor. Yani aralığın son haftası bence bir şeyleri çok zorlamayın arkadaşlar. Bence münzevi kartı aralığın son haftasına geldi. Çok şey yapmayın. Kenarınıza çekilin ve enerjinizi yenileyin. Ve yeni yıla çok güzel bir şekilde girmenizi diliyorum. Açılımınız bu kadardı Aslan Burçları. Beğendiyseniz açılımı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.